30 Büyükşehir ve Zonguldak'a giriş çıkış yasağı devam ediyor biliyorsunuz. Bu kentlere girmek ya da ayrılmak izne tabi. O illerden biri de Samsun. Resmi dairelerin önünde uzun kuyruklar var. Kimi çocuğunun yanına gitmek istiyor, kimi tarlasını sürmek için ayrılmaya çalışıyor Samsun'dan. Kimi ise evlenebilmek için şehirden çıkış izni istiyor. Serdar İpek'in özel haberi.
Şu anda Samsun'daki İlk Adım Kaymakamlığı'nın önündeyiz. Bakın kuyruk binanın arka tarafına kadar devam ediyor. Yani yaklaşık 100 kişi şu anda kaymakamlıktan izin almak için burada kuyrukta bekliyor. Binanın etrafına doğru dolanıyoruz. Kuyruğun henüz daha sonunu görmüş değiliz. Bakın görüyorsunuz, kuyruk binanın arkasına doğru devam ediyor. Evet, şu anda hala devam ediyor. Hanımefendinin bu kuyrukta oluş nedeni Edirne'deki nişanlısına bir an önce kavuşabilmek. Çünkü yakında düğünleri var. Eğer izin alamazsa düğün de olmayacak.
Artık devlet bir uzaktan nikah işlemi yaparsa anca öyle evlenebiliriz herhalde. <laughs> Düğünümüz Haziran'daydı. Mecburen erteledik. Yani 10 Ekim'e erteledik şu an. En iyi erken tarihi oydu. Ekim'e kadar bitmezse o da ertelenecek. Hatta belki iptal olacak.
Bence siz nişanlınızı çok özlediniz.
Tabii ki çok özledim. <laughs>
Memleketime gideceğim, Trabzon'a. İzin almak için önce valiliğe gittim tabii. Kuyruktan kavga da edecektik. Çıktım kaçtım oradan. Buraya geldim. Bakalım izin alabilecek miyiz? Benim fındık bahçem var. İkametgahım da köyde orada.
Ne izni almaya geldik efendim?
Tarım, ziraat.
Ne izni için efendim?
Ben kapurası verilmiş bir arabayı almaya gideceğim.
Git bize izin belgesi al diye evden saldılar. Bakalım ne olacak? Vermiyorlar diyorlar. Olmaz diyorlar.
Ne için iznin efendim?
Çorum'a gideceğim.
Çorum'a.
Doğum olacak. Doğum oluyor.
Ha, doğuma.
Doğuma.
Kim doğum yapıyor efendim?
Torunum olacak.
Kolay gelsin. İzin belgesi dolduruyorsunuz.
Anneme babama köye gidecekler. Malum fındık.
Samsun'da kaldım maalesef. <laughs> Şu an evime dönüyorum. Ankara'ya döneceğim.
Niye? Kalın Samsun'da.
Evimi özledim.
Kardeşim Ankara'da şirkette işe başlayacak. Bunun için ben kendi özel arabamla götürüp bırakıp geleceğim. Buna izin istiyorum. Buna izin vermiyorlar. Alaçam'dan izin istedim, vermediler. Bafra'dan izin istedim, vermediler. Şu an buraya geldim. Buradan izin istiyorum. Bakalım verirseler o da.
Kastamonu'ya gideceğim evime. Ama 2 aydır gidemiyorum. Ha bitti bitecek diye bitmiyor. Küçük bir çocuğum var, gidemiyorum.
1,5 aydan beri çocuklarım mağdur köyde, almaya gidemedim. İzin verilmiyor.
Beyefendi Samsun'da oturuyor. 3 çocuk babası, 2 çocuğu annesine bırakmış Ordu'nun Ünye ilçesine. Şimdi onları Ordu'nun Ünye ilçesinden gidip almak istiyor. Bunun için de birkaç kez müracaat ettim. Bana izin vermediler diyor. Şansını bir kez daha denemek istiyor.
Evet.
Çocuklarınızı çok özlediniz mi?
Evet. Evet özledim. Çocuklar da çok özledi.
Ağlıyorlar biraz.
Sadece sıradaki bu baba değil.
Almak için tekrardan geldik inşallah.
Benzer bir hikayede Star Haber'in WhatsApp ihbar hattına geldi. Ordulu Özkan Nurcan Yemen çifti çocuklarını okullar kapandığında İstanbul'a göndermişti.
Benim evlatlarımı bana getirmelerini rica ediyorum.
Hemen sonrasında kısıtlama kararları geldi.
Ya da bana izin...
Çocuklar İstanbul'da amcalarının yanında, anne babaysa Ordu'da kaldı.
Hiçbir şekilde ben izin alıp çocuklarımı almaya gidemiyorum. Bana mazeret istiyorlar. Ben de onlara diyorum ki yani benim çocuklarımdan daha büyük bir mazeret ne olabilir?
Ben İstanbul'dayım. Annemle babamı özledim. Ne olursunuz izin verin.
Bina dışında izin formunu dolduran vatandaşlar işte buraya, yani müracaat odasına geliyorlar. Buradaki yetkililere ellerindeki belgeleri teslim ediyorlar. Daha sonra izin verilip verilemeyeceği kendilerine iletiliyor. Aslında bu kuyruklara gerek yok çünkü seyahat izin belgesi alabilmek için E-Devlet üzerinden de başvuruda bulunmak mümkün. Başvurunuzdan kısa bir süre sonra da sonuç yine E-Devlet üzerinden elinize ulaşıyor.